İzleyicilerimin her bir ferdine Esselamu Aleyküm. <clears throat> Bugün Baştan Sona serisinin 30. bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü kahramanımız Yi Sun Shin olacak.
Bana kahraman diyorlar. Çünkü ulusumu
30. kahraman. Savaşçı olarak mı geçiyor acaba? O bilmiyorum ama. Geçsin hadi. Hadi geçsin o. Git ormana git. Git ormana git. Şunu şu alabiliriz. Hemen amblemleri değiştirip ne olabilir bu da? Silah ustası olabilir. Hızlıca ışınlanabileyim diye koridora aldım. Ekipmanını gösterdim. Kaçıncıymış bu adam? Gel bak. Oyun başlamadan sol alttan like tuşuna basarsanız mutlu olurum. Ses niye geliyor anlamadım ama hemen lane'imize gidiyoruz. Bir sonraki şampiyon sizce hangisi biliyor musunuz? 31. kahraman karakter. Bilenler yazsın bakalım. Uzaktan uzaktan dürtmek için bunu alalım da.
Cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Silah ustası yani çılda bekliyor.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Tamam. Hem uzakçıyım hem yakıncıyım mı?
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Büyü fazla mı? Julian varsa evet. Bu adam fight'a mı gidiyor? Gitmiyor.
Bu savaşta yenilmen imkansız.
Bir anda atlayabilir kafamıza.
Görevimiz
XP'si benden level olarak biraz daha ileride çünkü ben altında şey kaçırdım orada. Belki şunu kaçırtmak için.
iyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Kaçırtabilirsek.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Abo, siz ne yaptınız öyle ya? Sıçralar mıçralar. Düz vuruş atmaya gitmeseydim ölmezdim muhtemelen. Ama donduk ya. Bilmiyorum. Belki de öyle ölürdüm. Lane'i uçalım. Bu arada iki tane şurada gözüktüğü gibi iki tane uzak, iki tane de yakın cıl vuruşta kritik hasar atıyor. Alucard yok. Alabilirsem var ya. Neyse.
Ateş yağmuru başlasın.
Bari öldürebilirsem şunları. 1 2 1 2 1 2. Bir öyle bir öyle vurmanız gerekiyor. Hem daha hızlı vuruyor hem kritik vuruyor hasarı.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Ya bir kere ya da iki kere vurabilirsiniz. Yani bir kere bunu vurup iki kere uzak vurabilirsiniz. Ya da iki, neyse işte ona oynaya oynaya alışırsınız.
Savaşmadan bulamazsın.
Ya bir uzak iki yakın ya iki uzak iki yakın. Tam tersi olabiliyor.
Şan, cesaret ve sadakat
Bir yakın iki uzak. Oh, fazla yürek yemiş ya. Hakikaten fazla yürek yemiş bunlar. Ne böyle ya?
ve vatanımız için.
Tamam. Bakalım.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Durur musun?
Ateş yağmuru başlasın.
Evet. Evet. Ben de kalsın. Tamam. Gelmiş mi şu aracımız? Gelmiş. Şuradaki galiba gözüküyor zaten altta. Ona dikkat edemedim. Uzun zaman önce çok seviyordum bu karakteri. Sürekli bunu oynardım. Neyse lane'i bırakmayayım da bu adam tutuyor orayı. Arkadaş ya.
Ve alçak gönüllü kal.
Ateş yağmuru başlasın. Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Muhtemelen iyi ki ultisi yok. Yoksa yarmıştı bizi.
Rüzgar belirler.
Niye geri çekildiğini anlamadım. Tamam. Tamam. Gözümüz bir haritada.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız. Zafer bizimdir. İleri! Ateş yağmuru başlasın. Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Şu çalıda bekle.
Sadık ve alçak gönüllü kal. İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Ulti attı bıraktı beni.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz. Ateş yağmuru başlasın. İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız. Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Aldı onu.
Zafer bizimdir. İleri! İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır. Ateş yağmuru başlasın.
Sadık ve alçak gönüllü kal. Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Öldük. Öldük. <coughs> Kaçmaya çalışsak da öldük orada. Evet. Bir de harika oyun veriyor ya. Ya moral bozuyorlar ya. Güzel de oynamıyor. Moral bozarak kazanıyorlar maçı.
Ateş yağmuru başlasın.
Güzel. Eskiden ultisi çok daha fazla vuruyordu ya. Abi bırak ya, bırak ya.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Yakalar onu Link.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Tabi isterse.
Sadık ve alçak gönüllü kal. Ateş yağmuru başlasın.
Yarınsız gibi kule itiyor ya. Allah'ım giden de yok. Şu lane'leri bir itebilseler maçı kazanacağız ama
Zafer bizimdir. İleri! Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Ateş yağmuru başlasın.
geliyorlar buraya.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Şu koridorları temizle sözünü aldım ya. Abi vallahi billaha iten yok eden yok ya. Fight edince ne kazanıyorlar anlamıyorum ben. Boş yere ultiyi de şeyi de attı. En iyi oyuncu o. En iyi. 160.
Varsa bu savaşta yenilmen imkansız. Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Bırakmıyor, bırakmıyor adam. Bizimkiler Allah'ım Allah. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Evet.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Ateş yağmuru başlasın. Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur. Zafer bizimdir. İleri! Gerçek bir savaşçı
İlgilendiren yok. Sinir bozucu. Evet.
Ateş yağmuru başlasın. Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için. Sadık ve alçak gönüllü kal. Ateş yağmuru başlasın.
Ormancı salmadı. Bakayım nasıl oynuyor.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Şaka gibi bir şey.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen İmkansız. İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Tamam, kimse yok.
Ateş yağmuru başlasın.
Gene lane ettiriyor ya.
Gerçek bir savaşçı savaştan
Allah. Adam biliyor oyunu. Tamam. Gelmedi ki araç. Çocuk buraya bırakmıyor.
Ateş yağmuru başlasın. Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur. Zafer bizimdir. İleri! Adımlarımı rüzgar belirler.
Aracı da boşaldık. Boşa attık. Lane tutulması lazım. Şu lane meselesini bir çözseler. Öldü.
Ateş yağmuru başlasın.
Şaka gibi. İç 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 iç. Tamam. İtmeyeceksin değil mi sen orayı? Tebrik ediyorum ben sana. Azimle itmemeye devam ediyor. Azimle.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Gerektiğinde kullanacağım ultiyi.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Ateş yağmuru başlasın. Sadık ve alçak gönüllü kal.
Burada girmiyorlar. Oy, kaplumbağa almış ama. Girebileceği anlamına geliyor. Şöyle bir hasar verelim.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Tamam.
Zafer bizimdir. İleri, ateş yağmuru başlasın. Şanın cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Şu adamların gidip Lord'u alması lazım ya. O kadar oyalamama rağmen.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Şu aracı alalım şuradan. Takım fight'ına gidelim.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Aldı. Süper.
Ateş yağmuru başlasın.
Tamam. Tamam. Aşağı gidiyor mu?
İleri varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Gitmiyor aşağıda. Gidiyormuş. Ne kadar çabalarsak çabalayak.
Adımlarımı rüzgar belirler. Ateş yağmuru başlasın.
Tamam.
Zafer bizimdir. İleri. Görevimiz
Ah, koridor ittirmiyorlar. Allah'ım. Gold durumuna bakabilir miyim?
ileri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen
Ellerine geçiyor. Direkt ulti yapamam lazım.
Ateş yağmuru başlasın.
Tamam.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır. Adımlarımı rüzgar belirler.
Tamam. Tamam.
Ateş yağmuru başlasın.
Ultisi, misillemesi gene gitti boşa.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Kaç, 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 kaç.
Ateş yağmuru başlasın. Sadık ve alçak gönüllü kal. Ateş yağmuru başlasın.
Geliyorlar.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Allah'ım ya. Neyse. Koridorları da biz iteceğiz. Lord'u da biz alacağız. Onlar fight yapacak. Ya ölecek ya öldürecek. Aynen öyle. İyi oyuncular sonuçta. Fight atınca maç bitiyor. Adamlar oyundan soğuyor. Mantıkları bu çünkü onların. Oyundan soğudukları için kazanıyorlar. Minyon sürüsüne bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim. Şaka gibi ya. 3 tane araba minyon. Topçu minyon. Kurtarmıyorum hayatımı.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Basmıyorum ultiye.
Ateş yağmuru başlasın. Adımlarımı rüzgar belirler.
Şımarıklığını göstereceğim sana da. Takımla beraber olursak ancak. Gene fight atıyorlar Allah'ım.
Zafer bizimdir.
Kuleyi kim tutacak?
İleri!
Yardı kule. Lan minyonları öleceğiz ya.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Allah.
Ateş yağmuru başlasın.
Gelsin Julian bitirsin ya.
İyi bir ordu su gibi.
Basit. Ne yapsın adam? Saldırı hızını almış, itemlerini almış, can çalmasını almış. Vuruyor. Bir nüfusunu da almış. Lord'a başladım. Fight'a başlıyorlar. Neyse. Kötü oynamış olabilirim. Ama takım fight demek maç kazanmak demek değil. Demek ki amaçları maç kazanmak değilmiş diye. Züğürt tesellimizi yapalım. Çok zayıf. Çok zayıflar. Bilgi ekranını gösteriyorum. Ve bugünlük bu kadar diyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.